Merhaba sevgili kuşsever dostlarım. Bugün kuş sahibi olanlar için çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Evcil kuşlarda temel eğitim nasıl olmalı? Hadi başlayalım. Şimdi çoğumuz kuş deyince aklımıza sadece ötüp duran, kafeste takılan bir hayvan geliyor olabilir ama aslında durum öyle değil. Özellikle papağangiller inanılmaz zeki canlılar. Tıpkı bir köpek yavrusuna otur komutunu öğretebildiğimiz gibi kuşlara da bazı komutları rahatlıkla öğretebiliyoruz. Bu konuda ilk öğretilmesi gereken komut da tahmin edin ne? Yukarı adım. Yani kuşun sizin parmağınıza ya da elinize adım atması. Bu hareket zaten kuşların gün içinde defalarca yaptığı doğal bir hareket. Dolayısıyla eğitimi de çok zor değil. Ama sadece komutu öğretmek değil mesele. Bu süreçte kuşun sizden korkmaması gerekiyor. Çünkü eğer size güvenirse, sizinle arasında güçlü bir bağ kurarsa hem eğitim kolaylaşıyor hem de kuşunuz çok daha uyumlu bir hale geliyor. Yani bu komut hem bir eğitim adımı hem de güven inşası aslında. Peki eğitim nasıl yapılmalı? Öncelikle seanslar kısa olmalı. Böyle on on beş dakikalık seanslar yeterli. Kendinizi kötü hissediyorsanız, yorgunsanız, sabırsızsanız eğitim yapmayın. Çünkü bu işi keyifle yapmak gerekiyor. Hem sizin hem de kuşun bu süreçten zevk alması çok önemli. Eğitim yapılacak ortam da çok kritik. Sessiz bir oda seçin. Kapıları, pencereleri kapatın. Eğer fan varsa onu da kapatın. O sırada odada başka bir hayvan da bulunmasın. Ve evet, kuşun kanatları kesilmiş olmalı ki aniden uçup kaçmasın. Kuş her başarılı komuttan sonra mutlaka ödüllendirilmeli. Bu bir övgü olabilir ya da minik bir atıştırmalık. Ama ne olursa olsun bağırmak, korkutmak, azarlamak gibi şeylere başvurmayın. Çünkü bu kuşun size olan güvenini zedeler ve eğitim süreci tamamen ters teper. Şimdi kuşun ruh halini de takip etmeniz gerekiyor. Eğer kanatlarını hafif açmış, dik durmuş, gaga açık, parmak üzerinde sertçe tutunuyorsa, bu korktuğu ya da saldırganlaştığı anlamına gelebilir. Böyle bir durumda eğitimi hemen yumuşakça sonlandırmak en iyisi. Unutmayın, kuş bu işin kazananı olduğunu bilmeli. Siz onunla çatışmamalısınız. Yeni bir kuş aldıysanız ya da size henüz alışmadıysa hemen eğitime başlamayın. Önce sadece onu uzaktan izleyin, göz hizanızda tutun kafesini. Yavaş yavaş yaklaşın.
Elinizi uzatın, belki bir ödül verin. Zaten zamanla size alışacak. O rahatladığında gerçek eğitim başlayabilir. Büyük kuşlar için özellikle ısırma davranışı varsa el yerine bir tünek ya da sopa kullanabilirsiniz. Amaç sizin korkmadığınızı hissettirmek. Çünkü kuş bir kere korktuğunuzu hissederse kontrolü ele geçirir. Sizi yönlendirmeye başlar. Bu da hiç istemediğimiz bir durum. Şimdi çık komutunu öğrettik diyelim. Sıra geldi in komutuna. Yani elinizdeki kuşun bir tüneye, tüneye ya da başka bir yüzeye inmesi. Burada da aynı yöntem geçerli. İkramı gösterin, kuşu yönlendirin ama her zaman aynı kelimeyi kullanın. Tutarlılık kuş eğitiminde altın kuraldır. Daha sonra da merdiven dediğimiz eğitime geçebilirsiniz. Yani bir elinizden diğer elinize adım atarak çıkması. Her adımda yine aynı komut, yine küçük ödüller. Bunu gün içine yayarak tekrar tekrar yapabilirsiniz. Son olarak toparlayacak olursak arkadaşlar, kuş eğitiminin temeli yukarı adım komutudur. Küçük bir adım gibi görünse de kuşla aranızda kuracağınız uzun vadeli sağlıklı bir iletişimin ilk adımıdır aslında. Ve inanın bana, bu eğitim sayesinde hem siz çok keyif alacaksınız hem de kuşunuz size daha çok bağlanacak. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer faydalı bulduysanız bir beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve minik tüylü dostlarınıza çok iyi, çok iyi bakın. Hoşça kalın.